Herkese merhaba, ben Doğan Can. Bu videoda Profesör Doktor Emre Alkin'le dijital bankacılık nedir bunlardan bahsedeceğiz. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Bugün ucu bucağı olmayan ve hayatımızı gerçekten çok kolaylaştıran bir mesele üzerine konuşalım istiyorum. Dijital bankacılık.
Efendim, şimdiki gençler, en sevdiğim laf, çok şanslı. Biz onların yaşındayken inanın bankaya gitmek bir devlet dairesine gitmek gibiydi. Şaşırın şimdi, bugün bile devlet dairesine gitmek kolaylaştı. Bunun sebebi dijitalleşme. İnsan dokunuşuyla dijitalliği yan yana getirdik ve bambaşka, çok hızlı, çok etkin, çok verimli bir dünya yarattık. Dijitalliğin tek amacı var. Verim, inanın. Yani daha fazla işlemi çok daha az zaman kaybederek yapmak. O yüzden ben bütün işlemlerimi buradan yapıyorum. Bir maksimum mobilim var, bir de iş cebim var. Niye böyle yapıyorum? Çünkü benim vaktim yok artık şubelere gidecek. Bütün dünyaya baktığımızda Türk bankacılığının zaten birçok ülkenin bankacılık sisteminden çok daha hızlı elektronik sistemi, ardından dijitalleşmeye gittiğini görüyoruz. Şubeler kadar güçlü artık uygulamalar var. O yüzden bu uygulamaları kullanarak işlerimizi çabucak hallediyoruz. Geçenlerde şaşırttım. Pasaportumu e, almaya gittim. Ondan sonra dediler ki hocam hiç vezneye gitmenize gerek yok. Direkt olarak da sistemin üzerinden verebilirsiniz. Yani sadece bankalar değil, devlet daireleri bile artık dijital ödemeleri kabul ediyor. Hindistan çok şaşırtıcı bir örnek. Günde milyonlarca insan bankaların uygulamaları üzerinden kredilere başvuruyor, yatırım araçlarına başvuruyor ve inanın onların risk profillerine göre ayrılıyor. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bankacılık sistemi en az diğer ülkeler kadar hızlı, etkin uygulamaları ortaya koydu ve bugün de yani baktığımızda yine milyonlarca insan bu uygulamalar üzerinden işlemlerini yapıyor. O yüzden gençler şanslısınız. Sizler belki de bizlerden çok ileridesiniz ama en az sizin kadar ileride bir bankacılık sistemi var ve cep telefonu üzerindeki uygulamalarla size çeşitli fırsatlar ve hizmetler sunuyor.
Peki hocam, gençler ve kendini genç hissedenler bu uygulamalara çok hakim ama neden sizce ileri yaştaki kullanıcılar özellikle şubeye gidip elimde yazılı bir kağıdım olsun düşüncesiyle hareket ediyor?
Şimdi Einstein'ın güzel bir sözü var. Diyor ki atomu parçaladım ama ön yargıları parçalamayı bir türlü başaramadım diye. Bizim yaşımızı da dahil edeyim, X jenerasyonu da hakikaten fiili olarak işlem yapmaya meraklı. Fakat ben görüyorum ki birçok benden daha da büyük yaşta olan kıymetli hanımefendiler ve beyefendiler hakikaten cep telefonu üzerinden uygulamalara alıştı ve oradan birçok işlemlerini yapıyor. Ancak biraz da hem özel sektörde hem de kamu kurumlarındaki şirketlerin de ve kurumların da alışması lazım. Yani cep telefonu üzerinden ya da dijital ortam üzerinden yapılan işlemlerin sayısı arttıkça göreceksiniz ki her nesilden insan bu uygulamaları kullanmaya devam edecek, alışacak, hatta genişletecek.
Peki bununla bağlantılı olarak sorayım. O zaman bu uygulamalara güvenebiliriz değil mi?
Bu uygulamaların hepsi güvenli. Çünkü biliyorsunuz ülkemizde E, siber güvenlik konusunda fevkalade ileri giden birçok şirkete sahip ve aynı zamanda bizim bütün bilgilerimizi koruyacak bazı kanunlar da var. İşte K V K K gibi vesaire. O yüzden bu uygulamaları kullanırken elbette güvenli ve huzurlu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi efendim dijital bankacılığın bir başka önemi de var. Onu da anlatayım. Bundan yirmi yıl evvel bir kelime vardı. Real time on time. Ee, nasıl diyeyim, bir zenginlikti, bir ayrıcalık. Fakat bugün baktığımızda yirmi yıl evvel manuel olarak yapılan işlemlerin önemli bir kısmı gerçekten piyasalardan satın almak istediğiniz yatırım araçlarını gerçek zamanda ve ekranda gözüktüğü gibi satın alıp satmanıza fayda sağlıyor. Eskiden böyle bir olanak yok. Dolayısıyla hiçbir yatırımcı, hiçbir tasarruf sahibi gerçekten olması gerekenin üzerinden bir malı satın almıyor ya da bir hizmeti ya da olması gerekenden daha düşük fiyata elinden çıkarmıyor. O yüzden dijital bankacılığı bu konuda alkışlıyorum. Hatta ayağa kalkıp alkışlıyorum. Eskiden böyle değildi çünkü bazı ayrıcalıklı insanlar tek tuşla ekrandaki fiyattan her şeyi alabiliyordu. Şimdi bankacılık sistemi şeffaf ve açık ve herkese gerçekten ekran fiyatından alıp satım yapmasına imkan veriyor. O yüzden benim gibi özellikle ilk jenerasyonda olan insanlar bunun ne kadar acısını çekmiş onlar biliyor. E, ama genç nesil bu acıyı çekmiyor. Gerçekten ekran fiyatından alıp satmayı dijital bankacılık sayesinde başarıyoruz. Bunu da bilin.
Peki hocam, bu kişisel finans yönetim araçları var malumunuz. Bu uygulamalarla bunun nasıl bir faydasını çıkarabiliriz kendimiz adına? Yani e, uygulamalar üzerinden finansal yönetim yapmak ne ölçüde sağlıklı olur?
Şimdi şöyle diyeyim, Endüstri dört sıfırın tarifiyle eşdeğer. E, bundan iki üç yıl evvel bir fabrikayı ziyaret ettim. Ondan sonra e, döndü oradaki hanımefendi, hocam nasıl dört sıfır olmuş mu dedi. Ben de tuttuğum takım o hafta sonu dört gol atmışlardı, onu mu kastediyor acaba dedim. Meğerse o değilmiş. Endüstri dört sıfırı kastediyormuş. Ben dedim ki aman aman sen yanlış yerdesin. Fabrikalara robot koymak ya da bir şirketlerde bilgisayar kullanmak Endüstri dört sıfır değil. Ne olduğunu anlatayım. Endüstri dört sıfır sizin ürettiğiniz tüm mal ve hizmetlerin tüketiciler tarafından nasıl kullanıldığını ve bunlarla yaptıkları eleştirileri ve önerileri yapay zekanın marifetiyle toparlamak ve dijital bir omurga fiber optik onun üzerinden tekrar kuruma getirip onların istediği gibi çevirip onlara geri yollamak. Hatta gelecek nesillerin ne isteyeceğini önceden düşünüp onları da askıya asmak. Ne demeye getiriyorum? Bizim yaptığımız davranışların tamamını, özelde şahsımıza ait olan davranışları kastediyorum. Yapay zeka çok güzel filtreliyor ve diyor ki X müşterinin istediği bu, Y müşterinin alışkanlığı bu, Z müşteri de böyle bir şeyden hoşlanıyor. Dolayısıyla yavaş yavaş bizim uygulamalar üzerinden yaptığımız işlemler bizim profilimizi belirliyor ve inanın hızımız kat ve kat artıyor. Çünkü istemediğimiz uygulamaları, istemediğimiz işlemleri ne yapıyor? Geriye doğru atıyor. Bizim en çok yaptıklarımızı ileriye doğru alıyor. İşte uygulamaların güzelliği bu. İnsanın şahsına göre bir ceket dikiliyor. O ceketle kendinizi rahat hissediyorsunuz.
Hala zannediyorum bunu bilmeyen var. Evet, faturalar ödenebiliyor. Evet, işte birçok işlemi, para transferini uygulamalar üzerinden yapabiliyoruz ama mesela eskiden bir paraya ihtiyacımız olduğunda kredi çekmek için bankaya giderdik ama artık uygulamalar üzerinden de bunu halledebiliyoruz, değil mi?
Çok doğru. Özellikle pandemiden sonra da E, bu hızlandı. Pandemiye kadar bazı kurumlar, özellikle kamu kurumları direniyordu buna. Fakat bugün baktığımızda bankacılıktan birçok e, kuruma kadar her yerde sen gelme, bana fiziki olarak da imza atmana gerek yok. Bu aplikasyonlar, bu uygulamalar üzerinden ben senin bütün işlerini hallediyorum. Yeter ki bize gelip burada kalabalık etme diyorlar. Bence de çok iyi yapıyorlar. Kredi işleminden tutun da herhangi bir ödemeye kadar bugün artık uygulamalar üzerinden başarmak mümkün.
Sevgili hocam, çok teşekkür ediyorum yine.
Biz teşekkür ederiz efendim.